Selamun aleyküm arkadaşlarım, bacılarım, kardeşlerim, canlarım, nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bugün ben irmik tatlısı yapıyorum arkadaşlarım. Buyurun gelin yiyelim. Arkadaşlar ben şerbetini koydum. dört su bardağı şeker, dört su bardağı su koydum tüpümün üstüne. Kaynarken irmiğimi yapayım. Buyurun gelin canlar, vallahi yiyelim içelim. İki yumurta arkadaşlar, birini kırdım birini diğer kırıyorum.
Bugün annemin canı irmik tatlısı istemiş arkadaşlarım, canlarım.
Bir su bardağı yağ arkadaşlar.
İrmik tatlısı yapacağız.
Bir su bardağı şeker.
Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Neler yaptınız?
Şöyle bir kase kadar yoğurt. Ben hepsini yapmayayım. İki kaşık kadar kalsın. Heh.
İrmik tatlımızın tarifi.
Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlarım? İyi misiniz? Canlar nasılsınız? Bir paket vanilya.
Bu arada bize abone olanlara ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Allah'ım hepinizin canını sağ etsin. Sağ olun, var olun. Bir paket kabartma tozu. Şöyle irmiğimi döküyorum arkadaşlar. Kasem pek dolu değil. Değil. Şimdi bunu bir çırpayım.
Abonelikler ücretsizdir arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Anneme destek.
Arkadaşlar sizlerde ne var ne yok. Buyurun gelin vallahi çayla içelim. İyi misiniz? Nasılsınız? Allah'ım sağlık versin hepinize.
Bize ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlarım.
Arkadaşlarım abonem, aboneliğim ücretsizdir. Aboneliklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Allah'ım hepinizden razı olsun. Şöyle bir, iki, üç.
Böyle arkadaşlar biz bugün irmik tatlısı yapacağız. Afiyetle yiyelim. <laughs> Canımız istedi.
Canım istedi arkadaşlarım da. Bahar dedim, kalk dedim, irmik tatlısı yapalım. Seyircilerimiz de görsün. Yiyelim kızım dedim.
Güzel çıktın mı iyi olur. Güzel çırpacağım. Şöyle.
Bir yandan şerbetimiz de kaynıyor. Kaynadıktan sonra limon ekleyeceğiz arkadaşlar.
Kaynamaz şeyinde eklerim limonumu. Şimdi mesela yapacağım.
Kaynarken.
Evet. Şöyle. Tamam. Tepsimizi alayım. Yağ dökeyim biraz altına. Arkadaşlar sizde de ne var ne yok. <laughs> Neler yapıyorsunuz, neler pişiriyorsunuz?
Havalar soğuk mu orada? Burada buz gibi.
Havalar nasıl oralarda? Bizim burada soğuk, bulanık bir hava var.
Herhalde yağmur yağacak.
Herhalde öyle.
Çok soğuk vallahi arkadaşlar.
Tepsimi alayım.
Çok bulanık bir hava var burada. Böyle arkadaşlar bir yandan şerbeti, bir yandan irmiğimizin şeysini çıktık.
Arkadaşlar çok değil, şöyle birazcık yağladım tepsimi.
Tepsimizin altına yağ yaptık.
Aşırı değil yağ dökmeyeceğiniz, aşırı dökmeyeceğiniz.
Bir çıktın mı iyi olur değil mi?
Tabii canım.
Hepsi birbirine iyi karışsın.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bereketini içine koy ya Rabbim. İnşallah güzel bir irmik tatlım olacak. Arkadaşlarım ben iyi tuttururum bunun kıvamını.
Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Şimdiden canım istedi beni.
Üstüne de küncüm atalım, şey, şey atalım iyi.
Onu sana bırakıyorum.
Çörek otu atalım, onu seviyorsunuz. Ama atmayalım mı? Atmayalım ya.
Atmayalım ya. Bunu da sade yapalım.
Evet. Sağ olsun. Arkadaşlarım bunun içine ceviz neyim oluyor da
Bizim cevizimiz ya maalesef.
ceviz de olmadığından <laughs> yapamıyor. Biz de sadesini yerik canlarım.
Sade yapıyor canlar. Biz tatlıyı çok severiz arkadaşlar. Sürekli yaparız biz irmik tatlısını.
Şimdi şöyle şu limonunu da şey diyeyim bunu. Yarım limon canlar.
Limon suyu da olabilir. Limonun kendisini de atabilirsiniz.
Yok ya, en iyisi limonun kendisi.
Suyumuz kaynıyor değil mi?
Hı hı. Koyulaşana kadar kaynayacak arkadaşlar suyu. Yarım limon.
Limon sıkacağımıza sıktık arkadaşlar. Şimdi dökeceğiz. Canlarım, bir tanelerim.
Şöyle. Kaynıyor suyumda. Limon koyulaştırır. Evet arkadaşlarım. Yaptım. Pişince göstereyim. Canlarım, suyunu dökerken göstereyim şerbetini. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Allah'ıma emanet olun. Tekrar döneceğim size pişince. Tekrardan selamun aleyküm arkadaşlarım. İrmiğim pişti. <laughs> Şimdi dilimleyeyim. Tatlısını üstüne dökeyim arkadaşlarım suyunu. Selamun aleyküm hepinize tekrardan.
İrmiğimiz pişti arkadaşlar. Annem dilimliyor. Bizim mutfak bu arada buz gibi, üşüdüm.
Soğuk arkadaşlarım. Kış gününde bahar.
İyi de pişmiş.
Çok güzel pişmiş vallahi. Buyurun gelin arkadaşlarım. Yiyelim vallahi. Yemeden içmeden bir şey olmaz.
Bugünkü menümüzde tatlı var.
Heh. Şöyle.
Şimdi şerbetini dökeceğiz.
Şerbetini döküyorum arkadaşlarım şimdi. Şöyle yapayım, her tarafına gitsin. Şerbetim de bu arada çok güzel olmuş vallahi. Arkadaşlarım sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz canlarım? Bak içine nasıl soruyor Bahar, görüyor musun?
Tatlımızın şerbetini döküyoruz arkadaşlar.
Kekim, e, irmiğim soğudu arkadaşlarım. Şerbetim biraz ılık olacak.
Şerbetimiz ılık, irmiğimiz soğuk olacak.
İrmiğimiz soğuk olacak. Bak bak içine nasıl soruyor suyu. Bugün de böyle bir çekim çekelim dedim arkadaşlarım size. Zaten yapacak dedim Bahar'a.
Evde irmiğimiz vardı.
Arkadaşlarımız görsün dedim. Bir de bizim evde bu tatlı çok gider arkadaşlar. Seviyor çoluk çocuk.
Böyle canlarım. Abone olmayı unutmayalım.
Arkadaşlarım sizler ne yapıyorsunuz? Yazın. Nerelerden katılıyorsunuz? Yeni gelen arkadaşlarım var. Çok çok teşekkür ederim hepinizden. Allah razı olsun arkadaşlarım. Vallahi alışmaya başladım ben size. Önceleri biraz <laughs> önceleri biraz şey beceremiyordum arkadaşlar da.
Sizsiz olmuyor.
Şimdi yeni yeni farkına vardım, alışıyorum.
Size çok alıştık arkadaşlar. Sizsiz yapamıyoruz biz.
Bu sorur içine arkadaşlarım.
Sizden yorum aldıkça çok mutlu oluyoruz.
Şöyle şerbetini bol yapayım, içine sorar bu suyunu. Heh, İçine alır. Tamam bakarım. Şöyle gördünüz mü arkadaşlarım? İrmiğim hazır. Buyurun gelin. Yiyelim içelim. Şurada sızsın bu arkadaşlarım. İçine yağını eminsin.
Afiyet olsun bize.
Afiyet olsun bize canlarım. Sünger nerede bakar? Bulaşık süngeri. Şurayı batırdım, orayı bir alayım.
Biz de durumu böyle canlar.
Şurayı batırdı tepsi.
Bugün tatlı yiyeceğiz. Tatlı, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Tatlı tatlı.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlarım aboneliklerinizi unutmayın. Yorumlarınızı unutmayın. Beğenilerinizi unutmayın.
Anneme destek arkadaşlar.
Destek istiyorum sizden arkadaşlarım, canlarım. Allah razı olsun hepinizden. Beni yalnız bırakmadınız, bırakmıyorsunuz arkadaşlarım.
İyi ki varsınız canlar.
İyi ki varsınız. <laughs> Canlar iyi ki varsınız. Buyurun gelin valla yiyelim, içelim.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Keşke hepsi yeme içme gibi olsun arkadaşlarım. Sağlık olsun tek. Allah'ım hepinize can sağlığı versin. Kurban olduğum yaradanım. Hastalık zor arkadaşlarım. Allah'ım dert verip derman aratmasın kimseye, düşmanıma da.
İşte bugünkü irmiğimiz, irmik yaptık. İrmiğimiz de böyle.
Çok güzel görünüyor arkadaşlar.
Bahar'ın ağzı sulandı.
Güzel pişmiş.
Şimdi hemen yiyesi var herhalde. <laughs> Ay Bahar, Bahar. <laughs> Hı hı.
Biraz içine çeksin. Kıvamına gelsin öyle.
O şey diyecek, suyunu da içine çekecek. Şöyle çekelim. Çeksin içine. Bu arkadaşlar bir saat iki saat falan bir dursun. İyice suyunu bir içine alsın. Şerbetini. Hı. Ama çok güzel bir tatlı oldu.
Böyle arkadaşlar, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum.
Ben küçüklerimin gözlerinden öperim arkadaşlarım. Ben de öperim. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden. Allah'ım hepinizin canını sağ etsin. Sağ olun, var olun. Beni yalnız bırakmadığınız için arkadaşlarım, canlarım.
Bizi,
Allah'ım sizden razı olsun.
bizi sevenlere buradan teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Yeni katılanlarımız var. Onlara da teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlarım.
Bizi yalnız bırakmıyorsunuz. Size çok alışıyoruz biz.
Vallahi alıştık arkadaşlar.
Yeni açtığımızda biraz heyecanlanıyorduk.
O zamanlar pek beceremiyordum da şimdi gıcık gıcık alışıyorum arkadaşlarım.
Utanıyorduk, yapamıyorduk. Şimdi alıştık.
Ben arkadaşlar ben var ya buraya kadar hiç gelemem zannediyordum. Sizlerin sayesinde vallahi geldim. Çok sağ olun, çok. <laughs> Allah razı olsun tekrardan hepinize canlarım. Ben dedim herhalde Bahar, ben çıkayım, tek elli abonem olur diyordum. Yani Bahar çıkmayayım dedim. Geri Bahar anne inşallah olur dedi. Kızlarım çiğitti arkadaşlarım benim.
Biraz çabalayalım dedik.
Heh.
Biz de yapabiliriz dedik.
Ayşem en çok Ayşem çabaladı arkadaşlarım. Anne sen de çık, anne sen de yapan. Anne niye yapmayacaksın? Yapan annem, yapan annem. En sonunda beni çıkardı arkadaşlarım. Yani çıktığıma da memnun oldum. Sizleri tanımış oldum arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden. Arkadaşlarım, bugün de videomun sonuna geldim. Allah'ım hepinize can sağlığı versin. Çok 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 teşekkür ederim hepinizde.
Abone olmayı unutmayalım.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlarım.
Like atmayı.
Like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin YouTube kanalından ayrılmayın arkadaşlarım, canlarım.
YouTube kanalında kalın. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz canlarım.